Siktimin gemisinde çalışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gün geçmiyor ki amına kodumun gemisinde bir olay daha olmasın. Yani amına koyayım, kumanya alıyorduk. Crane bir anda kontrolden çıktı. Zaten az bir şey hava vardı. Gemi yalpadaydı. Crane sallanmaya başladı. Durduramıyoruz amına koyayım. Bizimkilerde baret var da bir sike yaramıyor amına koyayım. Durmasını bekledik. Yani bir çarpsa ölürüz, paramparça oluruz. Yani çok tehlikeli bir şey. Neyse arkadaşlar. Yani bunu bir şekilde kontrol altına almaya başardık, tamam mı yani? Bekledik, zamanla durdu. Sonra içeri bir gireyim dedim, yaşam anne. Orospu evladı aşçı bir dışarı çıkar bakar insan, ölüyorduk az da orospu çocuğu. Bunun ben amına koyayım. Bir de dedim yani güzel bir yemek yiyelim, o kadar yorulduk bugün. Orospu çocuğu garip bir şey yapmış yani, bok gibi, yanlış anlamayın da. Ya küfretmeyin diyorsunuz ama yani ne yapayım ben buna, çıldıracağım bu gemide amına koyayım ya böyle işim ben.